Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Valorant'a yeni setimiz geldi. Daha doğrusu bir gün önce geldi. Şu an 14 gün kaldı. SİHİRPUNK 2 setimiz geldi. Bu setin içerisinde hemen inceleyelim. Bir adet Vandal'ımız, bir adet Phantom'ımız, bir adet yeni bir kelebeğe benzer ama farklı animasyonda olan bir bıçağımız ve benim çok beğendiğim çok güzel bir kartımız var. Bir de şöyle iki adet güzel bir uğurluk var. Şimdi seti hep beraber alıyoruz. İndirimimiz 2623 ve seti oyunda inceliyoruz. Hemen şöyle koleksiyonumuza gidip setin kartını takalım. Hemen Vandal'ı takalım. Hop, yükseltelim efektlerimizi. Ben de merak ediyorum açıkçası. Güzel bir tam gaz veya hemen renklerine bakalım hangisi. Renklerini de açalım. Oo, bu çok değişik. Kırmızısı çok değişik. Şimdi hemen bir bakalım renklerine. Bu böyle. Bu kırmızısı böyle. Mavisi böyle. Kendisi de böyle. Kendisini de oynayalım. Ve uğurluğunu da kendi uğurluğunu takalım. Mevcutlar diyelim. SİHİRPUNK uğurlu bu mu? Yok. Hemen uğurlu. Ha, burada bu uğuru takalım. Hemen Phantom'ımıza geçelim. Yani bu Vandal'la Phantom'a tam oynayamadığım için bir şey demeyeceğim. Bakalım şimdi bir oynayalım. Bir kararımızı verelim bakalım. Hemen animasyon. Diğer renklerini açmayacağım bunda Phantom'da. Çünkü bunda da aynı rengini ama bir renklerine bakalım. Yeşili böyle. Kırmızısı böyle. Kırmızısı ikisinde de çok değişik ve sarısı böyle. Hemen uğurluğunu da takalım bunun. Nerede? Burada. Evet. Ve bıçağımızı takıyoruz tabii ki de. Bıçağımız da çok güzel. Yani farklı bir stil. Hemen takalım. Evet, bunu da geliştirdik. Bunun da renkleri böyle. Ben en çok sarı rengini, yani bunu beğendim ama şu an bunu kullanacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bıçağımızı poligonla inceleyelim. Setimizi daha doğrusu. Sonra da hemen oyun içi videolarla videomuzu kapatalım. Oyun içine nasıl vuruş efektleri, nasıl vurulduğunu, hissiyatı nasıl olduğunu hemen incelemeden sonra göreceksiniz. Bıçağımızın elde tutuşu böyle yanarlı dönerli elektrik saçılıyor. Bu sol tık bir tane, sol tık iki tane, sol tık üç tane. Ya benim en sevdiğim şey şu. Sağ tık oldu. Gerçekten çok iyi. Mesela şöyle yapalım. Bak. Şöyle vurdun abi. Hop zınk zınk böyle geldi. Hemen gelelim Vandal'ımıza. Vandal'ın çok tok sesi var.
Şöyle bir inceleyelim. Gerçekten Vandal'ı ben böyle beklemiyordum. Hoşuma gitmedi değil. Böyle tarama hissiyatı da böyle. Tarama hissiyatı böyle. Phantom'ımız böyle. Hemen Phantom'a bakalım. Yani ben aslında skin'i ilk tanıttıkları zaman bu kadar tatlı bir şey olacağını düşünmüyordum izleme esnasında. Bunlar da sprey sesi. Böyle bir sesi var. Hemen oyun içi izleme videosuna geçelim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Eğlenmeye hazır mıyız? Eğil.
Av başladı.
Görüş kısıtlanıyor. Sobe.
Phantom'un hissiyatı değişik.
Bomba!
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Süper.
Görüş kısıtlanıyor.
Spike ortada düştü.
İndi.